Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P K X D'ye gelen yeniliklere bakacağız ve de kıyafetimizi değiştireceğiz. Bulutlar böyle kalp kalp olmuş arkadaşlar. Evet, şimdi ortaya gidelim. Robotu yok, işte buraya gidelim arkadaşlar. Kıyafet, yeni kıyafetler de gelmiş. Onlara bir bakalım. Ben dün şu üçünü denemiştim ama şu ikisini denemedim çünkü onlar erkek içindi. Evet, şimdi sizin için deneyeceğim bunları. Şundan başlayalım. Ben bu kıyafeti kiralayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde oldu. Bence çok güzel oldu arkadaşlar. Süreli bu arada arkadaşlar. Şurada kenarda süresi var. Evet, bu neymiş bakalım hemen. Eros'un yayı ve oku. Bunu daha sonra kıyafetleri deneyince yaparız. Böyle kalpli balonlar gelmiş arkadaşlar. Ben dün çantama atmıştım. Evet. Uçuralım. Kalpli yerde uçuralım. Hatta evimize ışınlanalım. Şurada uçuralım arkadaşlar. Evet, burada. Huu. Gitti arkadaşlar. Görüyorum. Hala şurada. Uçuyor. Nereye gidecek artık? Kayboldu arkadaşlar. Neyse, biz yine ışınlanalım. Evet. Böyle yenilikler gelmiş bu şekilde. Tepeye çıktım arkadaşlar, bakın. <laughs> Uyumlu olduk ama böyle. Çiçekli çiçekli. Evet, başka ne, yenilikli, ne yenilikleri gelmiş ona bakalım. Evet, böyle bir araba var ama bunu kullanılmıyor herhalde. Böyle yerler gelmiş. Şu şekilde fotoğraf çekilmek için. Ama ben dün çekilmiştim bol bol. Böyle oturmak için yerler var. Hatta oturdum ben. Şu şekilde pasta var arkadaşlar. Evet. Şimdi şuna bineceğiz. Anam, niye yukarı çıkardım ben bunu? Bineyim, öyle yukarı çıksın. Evet. Biniyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uçan balona bindik. Yer gökten yer görünüyor. Bu şekilde onda. Arkadaşlar şurada kocaman bir bitki var. Gördünüz mü? Hemen zıplayalım şöyle. Şurada çiçek. Bu arada kıyafetimize gitmiş arkadaşlar. Şu çiçeğe baktıktan sonra o kıya yani başka kıyafeti yine alırız.
Evet, nereden çıkılıyor oraya? Şuradan çıkılıyor. Allah. Çıkalım hemen. Bu arada robotumuz da şöyle çiçek takmış arkadaşlar. Bakın. Gözleri de kalp oluyor ara sıra. Bakın. Evet, şöyle kocaman bir çiçek. Şöyle. Evet, şimdi kıyafetimizi değiştirmeye gidelim. Daha sonra kendim kıyafet yaparım. Evet. Şu çok çirkin oluyor arkadaşlar. Hatta ben size şuradan göstereyim hemen. Şöyle. Bakın arkadaşlar, çok kötü oluyor. O yüzden bunu yapmayacağım ben. Çıkaralım şöyle. Allah arkadaşlar, bir şey oldu. Evet arkadaşlar, az önce reklam girdi. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi böyle gelin olacağım arkadaşlar. Ben hemen kiralayıp geliyorum. Allah, kiralayamadım. Evet arkadaşlar, bu şekilde gelin oldum. Çok güzel olduk bence arkadaşlar. Makyajımız falan da var. Saçımız da var. Evet, şimdi şuradan geçelim. Arkadaşlar bakın, bu da kanat falan takmış. Bu da çiçek takmış. Hemen şuradan gidelim. Nın nın nın. Evet arkadaşlar. Bunun da süresi var arkadaşlar. Daha ne yenilikleri gelmiş bakalım bir. Evet, bunu daha sonra yapacaktık. Bu neydi? He, bu parkurdu arkadaşlar ama onu bir dahaki videomda yaparım diye düşünüyorum. Çünkü süre yetmez. Şuradan da geçelim arkadaşlarım. Evet, geçelim. Evet arkadaşlar. Sabah oldu ve gördüğünüz üzere hala bulutlar kalpli. Ben kalp çizgini çok severim arkadaşlar. Böyle kıyafetimle de uyuyor hatta. Çok güzel olduk bence. Evet, süremiz de bitiyor bu sırada. <coughs> Evet, yine kalp alalım. Yani kalpli balon alalım. Şurada bırakalım havaya. Gitti. Ağaca çiçeğe çarpacak. Ana, çiçeğe gömüldü arkadaşlar. Evet, bu arada süremiz neredeyse bitiyor ve bitti arkadaşlar. Şimdi kendimiz kıyafet yapacağız.
Evet. Hemen şöyle telefondan şuraya girelim. Şunları almak istemiyorum arkadaşlar böyle. Bu ne ya? Çok değişik. Şimdi ilk önce suratımızı bir yapalım. Ama galiba kuaförde daha çeşitli suratlar var. Kuaför neredeydi ya? Heh, şurada. O yüzden kuaföre gidiyorum arkadaşlar. Hemen gittim. Şuraya oturalım. Şuradan da yapalım surat. Evet, şuradan suratlar vardı. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi daha çeşit suratlarımız var. Şöyle tatlış bir surat yapmak istiyorum. Bu nasıl? Ay yok, bunun ağzı açık ya. Şu, bu çok hoş oldu bence. Bakayım. Ay arkadaşlar bakın, karpuzlu. Evet. Gökkuşağına yok ya. Suratım palyanço gibi oldu. Ay arkadaşlar bakın. <laughs> Sanki maske yapmışım gibi. Kalpli. Makyajlı. Ben şunu alacağım arkadaşlar. Bence bu çok güzel oldu. Hemen saçımızı da yapalım buraya gelmişken. Şuradan saç. Evet, şu çok güzel arkadaşlar ama gözlerimizi kapatıyor. Ben bu normalde bu saç modeline bayılıyorum. Şöyle iki tane at kuyruğu var. Başka da güzel yok sanki arkadaşlarım. Bir şu güzel, o kadar ya. Şunu yok, bu olmasın. Bu güzel arkadaşlar. Hemen toplam kaç lira tutmuş toplamda? Ay bu altınla mı satılıyor? Ay altın demişim, elmasla. bin beş yüz lira e, on elmas arkadaşlar. Hemen satın aldık. Bence çok güzel olduk arkadaşlar. Şimdi kıyafetimizi yapalım. Şurada. Hemen girelim kıyafetlere. Suratımızı yaptık. Şu neymiş? Buna gerek yok. Buna da gerek yok. Ay arkadaşlar. Tepemizde duruyor bakın. Ana. Neyse sonra bakarız arkadaşlar.
Hemen şu şekilde üstlere geldim, kıyafetlere. Bakıyorum arkadaşlarım. Evet. Şu nasıl bir şey? Yok ya. Şu mu olsa? Yok. Pembe pembe bir şey olsun bence arkadaşlar. Evet. Çünkü makyajımız, saçımızın bir kısmı da pembe ya. O yüzden diyorum. Şu nasıl arkadaşlar? Bence bu çok güzel oldu. Daha da doğru düzgün tişörtümüz yok. Bu ne ya? Yok, bu olmasın. Evet, ben bunu aldım arkadaşlar. Altımıza da ona uygun bir şey seçeriz. Bir alt seçeriz daha doğrusu. Evet, altlarda da saçma sapan şeyler var ya. Ben böyle şeyler sevmiyorum arkadaşlar, bakın. Aa, bu da olmaz. Kıyafetimize uygun bir şey olması lazım. Bu da olmadı. Bu hiç olmadı arkadaşlar ya. Saçma sapan şeyler koyuyorlar. Ay arkadaşlar bu ne? Allah Allah. Arkadaşlar herhalde bakın şu alt. Şununla eş. Şu alt mıydı? Şu alt mıydı artık? Şuydu herhalde. Şu kıyafetle eş. Bakın. Bakın hemen gösteriyorum. Nerede o? Şu muydu? Buydu galiba. Ama bu olsa bununla olur arkadaşlar. Evet. Bu şekilde. Ama ben şunu merak ettim ama bu da şey. Şu paticikli çok güzel. Hemen buna bir üst bakalım. I-ı. Ay arkadaşlar ya çok güzel oldu bence. Böyle kalsın. Ayakkabı, eldiven falan, şapka. Topuzumuz var ya arkadaşlar. O yüzden şapka falan olmaz. Şimdi bu da olmadı. Eldiven takalım hemen. Ama eldivene gerek yok bence. Ayakkabı. Evet. Şu morlar olabilir. Bunlar da olabilir. Ama en güzeli morlar bence arkadaşlar. Benim en sevdiğim renk mor ve pembe. Gözlük.
Gözlük. Ay bu ne arkadaşlarım? Yok ya, gözlük de olmasın. Maske istemiyorum. Çanta. Şu kanatlar bence gayet güzel arkadaşlar. Evet, biz bir de şurada bir şey görmüştük. Burada mıydı o? Buradaydı. altmış elmastı. Ama bence gayet çok güzel oluyor bu şekilde arkadaşlar. Evet. Toplamda dört bin lira yetmiş elmas tuttum. Evet. Satın aldım hemen arkadaşlarım. Ve bence çok güzel olduk arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar, böyle üç yaşam tarzı eşyası alıp bunu tamamlamışız. Evet. Şu şekilde oldum arkadaşlar. Bence çok güzel oldum ya. Evet. Arkadan böyle, önden de böyle. Hemen bu kıyafetimizi kaydedelim. Nasıl kaydediyorduk? Şuradan mı kaydediyorduk? Heh, bu kıyafeti kaydet. Evet, kaydettik. Sticker da açılmış arkadaşlar. Sticker'ımızı alalım. Hem de üç tane açılmış. Evet, böyle. Başka nerede var? Şurada var. Şunu alalım. Evet. Bence kıyafetimize ben bayıldım. Şimdi bir de evlere bakalım. Evimize ışınlanalım hemen. Ev bakalım kendimize. Ay arkadaşlar, şu kalbi çok sevdim ben ya. Evet. Şu yedi bin yok yetmiş binmiş. yedi bin diye görüyorum ben de ya. Evet, bakalım bize uygun bir ev var mıymış? Evet arkadaşlar. Ben biraz daha elmasımı falan biriktireyim arkadaşlar. Olmazsa tabi olursa şu uzay şeyini alırız. Çok güzel olur arkadaşlar. İçine bakalım. Oo. Buna uygun eşyalar da almamız lazım arkadaşlar. Çünkü kocaman ev. Benim minnacık eşyalarım var. Evet. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Evet arkadaşlar, ama hala üç yüz abone olamamışız ya. İnşallah bir an önce üç yüz abone oluruz. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.